Herkese merhaba arkadaşlar. Piyasalarda haftalık açılışı yaptık ve haftanın açılış gününde önümüzde A B D tarafından veriler var. İç piyasa adına önümüzdeki veriler neler olabilir? Bir sonraki faiz adımı nasıl olabilir? Mesela bu konudaki benim tahminlerim nelerdir? Şimdiden bunları konuşmaya başlamamız lazım. Kripto para piyasası adına beklediğimiz yükseliş alanı içerisindeki son durum nedir? Daha fazla yükseliş alanları kripto para piyasası bulabilir mi? Borsa İstanbul için pozitif dediğimiz trendde son durum nedir? Bu faiz konusundaki yeni atılacak adım sonrasında Borsa İstanbul tarafından nasıl etkiler beklememiz lazım? Özellikle faiz adımı atılmadan önce piyasalar bunu erken fiyatlar mı? Bunların hepsinden ayrı ayrı bahsedelim. Öncelikle bu hafta içi yurt dışı piyasalarına baktığımızda çarşamba günü fed tutanakları var. Perşembe günü A B D piyasaları tatil nedeniyle kapalı. Cuma günü de tarım dışı istihdam verileri, işsizlik verileri gelecek. Ve haftanın geneline baktığımızda en önemli veri akışı aslında Cuma günü A B D'den gelecek olan istihdam verileri olduğunu söyleyebiliriz. Bugün haftalık açılışta sakin bir haftalık açılış oldu. Piyasalar adına yükselen ivmelerin devam ettiğini görüyoruz. Hem yurt dışı hem iç piyasamız hem de kripto para piyasası özelinde yükselişler haftalık açılışta da kendini gösteriyor. Bunun dışında A B D tarafında Morgan Stanley'in yayınladığı son raporda derler ki hisse tarafında bu altı aylık periyotta sancılı sıkıntılı bir dönem olabileceğini düşünüyoruz. Yılın ikinci yarısı itibariyle daha pozitif boğa tarzı bir görünüm içerisinde olmasını bekliyoruz gibi yorumları var. Benim beklentim ise bunların aslında tam tersi, yılın ikinci yarısı itibariyle benim daha negatif bir görüntü olabileceğine dair beklentilerim var. Bunları elbette vakti geldiğinde konuşacağız. Ve son konuştuğumuz video itibariyle benim haftalık kapanışta ve bu hafta içerisinde pozitifliğin devam etmesi yönünde beklentilerim vardı. Hem A B D piyasaları adına hem kripto para piyasası adına hem de Borsa İstanbul adına bu beklentim bu hafta içerisinde devam edecek. İç piyasamıza baktığımızda Şubat ayına kadar önümüzde bir faiz toplantısı var. Ayın yirmi üçünde olacak o da. Onun da tahminini bugünden vermiş olayım. Tıpkı geçen ay faiz kararından çok daha önce konuştuğumuz gibi iki yüz elli baz puan indirim bekliyordum. Yine iki yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi beklentim var. Sonrasında gelecek olan enflasyon verilerinde de yüzde kırk dört seviyesinden yüzde kırk, yüzde kırk bir bölgelerine indirebilirler enflasyonu. Yani böyle bir veri gelebileceğini düşünüyorum. Atıyorum yüzde kırk nokta dokuz gibi bir veri gelirse sonrasında bakın enflasyon düşüyor, faiz de bununla beraber düşmeye devam edecektir şeklinde açıklamaları görürüz. Ve biz bunları değil bundan öncesini konuşmamız lazım. Piyasaların bunu erken fiyatlamaya devam etmesi lazım. Tıpkı Aralık faiz kararı öncesi yaşanan periyotta anlattığım gibi. Tabii bu sohbetlerin bize ne getirisi var dediğimizde Ocak ayı içerisinde ben Borsa İstanbul'da Yükselen trendin devamını beklemeye aynı şekilde devam edeceğim. Muhtemelen Şubat ayı da pozitif bir ay olacaktır borsa adına. Tabi gelişmeler geldikçe bunları konuşmak daha değerli olacak. Elbette teoriyi bir kenara bıraktığımızda enflasyon verileri geldikten sonra iç piyasamız adına daha net konuşabileceğiz. Veriyi görmeden ama benim aksiyonlarım zaten belli. Borsada yükselen trendin devam etmesi yönündeki beklentilerim devam ediyor. Öncelikle Borsa İstanbul'un güncel görünümüne baktığımızda endeks dolar bazlı paritede iki yüz yetmiş yedi dolar seviyesinin üzerine çıkarak haftalık kapanışını Cuma günü yaptı. Benim için önemli bir kriter, önemli bir eşikti. Bu seviyenin üzerindeki kapanışların gelmesiyle bu hafta içerisinde Borsa İstanbul'da yükselen hareketlerin devamını bekleyeceğimi söylemiştim. Zaten bu yükselen hareketi burada savunuyoruz. Bakın BIST otuz özelinde de T L paritesinde on bir bin üç yüz seviyelerine yeniden ulaşmak üzere. Yani Aralık ayı içerisinde en son bu alanı test etmişti. Alt destek bölgeye indi. Şimdi yeniden bu alanı deniyor. Muhtemel hedefi buranın üzerindeki kapanışlar ve on iki binli seviyeler olacaktır. Borsaya kote ilk otuz şirketin endeksine baktığımızda BIST beş yüz dediğimiz borsadaki ilk beş yüz şirketin durumuna baktığımızda o da Aralık ayı içerisinde yaptığı zirve alana doğru gelmeye başladı. Yani son süreçlerin en tepe fiyatları içerisinde Borsa İstanbul. Temmuz-Ağustos döneminden beri bu fiyat skalaları görülmedi. Zirve alana doğru gidiş adına üst direnç alanlarının artık burada aşılması lazım. BIST yüz tarafındaki T L paritesinde benim kritik olarak addettiğim seviyenin tam üzerinde endeks. Ben grafiklere baktığımda benim potansiyel olarak anlattığım hareketlerin gerçekleşmesinin önümüzdeki kısa vade içerisinde yüksek olduğunu düşünüyorum. Zirve alanlara doğru giden bir endeks beklentim var. Çünkü daha önce anlattığım gibi faiz haberlerini piyasalar erken fiyatlamaya başlayacaktı. Erken fiyatladı da zaten Aralık'taki faiz indirimini biz Ekim dönemi itibariyle konuşmaya başladık. Yine Ocak ayı içerisinde iki yüz elli baz puanlık faiz indiriminin geleceğini düşündüğümü az önce anlattığım gibi bunun fiyatlamasını da bu süreç içerisinde yapmaya devam etmeli Borsa İstanbul. Ve ben haftalık açılışta gayet pozitif bir görüntü görüyorum. Bu hafta içerisinde bu girmek üzere olduğu kanal itibariyle Borsa İstanbul'un üst alana doğru on bin yedi yüzlü on bir binli seviyelere doğru hareket etmesi lazım. Artık global trendlerde epeyce geride kalmıştı son süreçler içerisinde ve bu açığı borsa kapatıp hissede artık hangi hisseyi değerlendirdiyseniz, genel olarak konuşuyorum, hisselerin tamamında yatırımcılar eğer benim değerlendirdiğim gibi düşen fiyat skalası içerisinde değerlendirdiyse güzel karlılıklarını devam ettirecek ya da daha önce değerlendirmeyip uzun süredir elinde tutan yatırımcılar zararlarını telafi etme imkanı bulacak ve bu yükselen hareket adına benim pek bir endişem yok. Yukarıya doğru gidiş bana göre devam edecek.
Bu hafta içerisinde haftalık kapanış öncesinde yeni videoda son durumunu tekrar konuşma imkanı bulacağız. Bunun dışında YouTube katıl üyelerine özel her hafta canlı yayın sohbetlerimiz oluyor. Orada daha detaylı konuşma, değerlendirme, soruları alıp sorulara göre yorum yapma imkanımız oluyor ve daha erken aksiyonlar alabilmek için tüm piyasalar adına o topluluğa dahil olmalısınız derim. Dileyenler bize o sohbetlerde katılabilir. Katıl butonunu kullanarak bu canlı yayın sohbetlerine dahil olabilirsiniz. Altın tarafında çok büyük değişkenlikler yok. Altın tarafına ilave edebileceğim aslında çok fazla bir şey de yok. Globaldeki kurumların hedeflerini ötelemesi, bu süreç içerisinde yatay bir trend yakalaması gibi konular vardı. Fed'in faiz kararları konusunda daha yavaş hareket etmesi altına burada yatay bir trend hareketi yaşattı, yaşatmaya devam ediyor. Globalde konuşulan konu son gündemlerde Fed'in faiz indirimi konusunda çok aceleci olmaması altını frenliyor. Altın konusunda hedefleri olan büyük aracı kurumların hedeflerini ötelemeye başladıklarını gördüm. Ve zaten kısmen yatay giden bir süreci vardı altının. Bu beklediğimiz bir şeydi ama negatif bir trend içerisinde değil altın. Onu da söylemek lazım. Bu bir dinlenme süreci. Bu dinlenme sürecinin akabinde iç piyasa yatırımcıları özelinde söylüyorum bunu. Gram altın yatırımcıları yine kazanç sağlamaya devam edecekler. Yatay giden sürecin sonuna doğru geldiği düşüncesindeyim hala. Yurt dışındaki aracı kurumların verdiği hedeflerini öteleme tahminleri son süreç içerisinde biraz daha ilgiyi azaltabilecek etmenlerden biri olsa da sabırla bekleyen yatırımcı yine kazançlarını almaya devam edecek altında. Aşağı inen her türlü hareket içerisinde altın yatırımı yapmak cazipti. Muhakkak değerlendirenler olmuştur. Yine aynı hareket olsa yine aynısını söylerim. Keza Borsa İstanbul'da kar alıyorum dediğim nokta itibariyle altın hangi fiyatta olursa olsun ben de altın eklemeleri, altın alımları yapmayı değerlendireceğim. Yeni bir trend başlatmış durumda değil altın tarafı. Henüz geçtiği bir kritik direnç alanı yok. O yüzden ilave edebilecek de bir şey yok. Borsa tarafında geçilmiş kritik eşikler var. Kripto para piyasasında mesela önemli eşikler vardı. Değerlendirilebilir alanlar vardı. Birazdan onlardan da bahsedeceğiz. Bakın global trendde de mesela A B D borsasını örneklendirirken, anlatırken beş bin sekiz yüz yetmiş üç bölgesinde buradan toparlamasını bekliyorum demiştim. Defalarca iğne gelse de buradan toparladı S and P beş yüz. Onun bu toparlanmayı sürdürmesi, onun bu zirve alanda fiyat akışlarına devam ediyor oluşu tüm piyasalara da cesaret veriyor diye düşünüyorum. Keza bir diğer etmen de dolar endeksinin gevşemeye başlamış olması. Direnç testi yapmadı bu alan içerisinde ama şu gevşemeyi göstermesi piyasalardaki rahatlamayı da sağlayan önemli etmen. Zaten bir önceki videoda konuştuğumuzda bu hareket tamamlanıp buradan aşağıya alt destek alana doğru inmesi yönünde bir beklentim vardı. Bu beklentim devam ediyor. Piyasaların bu hafta nefes almaya devam etmesi lazım. Yükselen ivmeler aynen devam etmeli çünkü önümüzde negatif akış anlamında hiçbir şey yok şu anda.
Ama teoride hesapladığımız her şey çarşıdaki fiyatlarla uyuşacak diye bir kaide de yok. Ama ben genel geçer beklentilerime göre mevcutta değerlendirdiğim pozisyonlarımı taşımaya devam edeceğim. Borsada yükselen trend bana göre devam ediyor. Bu A B D borsa tarafı için de geçerli. Bu Borsa İstanbul için de geçerli. Aynı şekilde kripto para piyasası özelinde de yükselen ivme bariz bir şekilde devam ediyor. Kripto para tarafına geldiğimizde Bitcoin son yaptığı hareketlerde doksan bir bin beş yüz sonrasında beklediğim ilk direnç testi hareketini gerçekleştirdi. doksan dokuz bin seviyesinin üzerine bu alan içerisinde tırmanmaya başladı. Cuma günü itibariyle zaten beklentim bu yöndeydi. Hem dominans tarafındaki görünümler hem de Bitcoin'de, Ethereum'da, Solana'da mesela bu yükseliş hareketlerinin devamı beklediğim bir senaryoydu. Zaten bu yaptığı hareket bana göre çok olağandı. doksan dokuz bin üstünde burada artık yükselen ivmesinin devam etmesi ikinci adım olacak. Son yaptığımız YouTube katıl abonelerine özel yayında da hem Bitcoin özelinde hem Ethereum, Solana gibi altcoin'lerin özelinde kendim değerlendirdiğimi de hala da alınabileceğini vesaire konuştuk. Konuşma imkanı bulduk. YouTube katıl kullanıcıları en azından altı aylık bir senelik katıl ücretini de çıkartmış durumdadır diye düşünüyorum. Önümüzdeki trendler adına, piyasalarda her zaman bir sonrakine hazırlanmak adına oradaki sohbetlerimiz, oradaki canlı yayınlarımız gerçekten kıymetli. Cuma günü yine canlı yayınımız olacak. Gerekli olduğu takdirde de hafta içi piyasalarda gördüğüm durumlara göre oradan topluluk sekmesinden mesajlar da göndereceğim. Orada erken haberleşme imkanlarından faydalanacak kullanıcılar. Bakınız Bitcoin gibi Ethereum'da son yaptığı düşüş, son yaptığı iğne hareketi sonrasında üç bin dört yüz kırk bir seviyesinin üzerine çıkmasıyla birlikte pozitif alana Ethereum girmiş durumda artık. Ve onun bu pozitif alana girmesi altcoin'lerdeki cesaretleri de net bir şekilde artırdığını görüyoruz. Dominans grafiğinde bunu daha net göreceğiz birazdan. Benim burada Ethereum'da görmek istediğim şey bu harekette dört bin altmış dört seviyesini yeniden test etmesi ve buradan yukarıya giden trendi bunun akabinde başlatması. Buradaki kapanışlara Ethereum'un ihtiyacı var. Hem Ethereum hem de altcoin'lerde daha fazla yükselişleri görebilmemiz için. Tabii aksiyon alma adımı konusunda da benim için önemli olan düşüşlerde aksiyon almak, yaşanan gevşeme alanında aksiyon almak. Ben bu aksiyonu kendi adıma değerlendirdim. Takip edenler, beni dinleyenler de kısa vade zaman dilimi içerisinde kar etmek isteyenler de değerlendirmiştir diye düşünüyorum. Demirbaş olarak bakın Solana'da da aynı durum var. iki yüz dört dolar seviyesinin üzerine attı. yüz seksen yüz seksen altı bölgesi gayet makul, güzel bir alandı takip edenleri adına. yüzde yirmi gibi bir yükseliş gerçekleştirdi Solana ve aynı Ethereum gibi onun da iki yüz elli dokuz dolar seviyesine giden hareketi burada devam ediyor. Artık kırılan destek alanlarının korunması lazım bu hareketlerin devamı için. Bakın Bitcoin dominansında retest hareketi sonrasında aşağıya doğru inişi, özellikle şuradaki kapanışı konuştuk. Bu kapanışı gerçekleştirmesiyle son üç dört günlük zaman diliminde Altcoin'lerdeki cesaretin biraz daha arttığını görüyoruz. Ve şu anda artık buraya retest yapması çok önemli değil. Buradaki hareketin aşağı yönlü devam etmesi lazım. elli dörtlü seviyelere doğru çekilmenin devam etmesi lazım ki altcoin'ler daha fazla cesaret alanı bulabilsin. Ve benim takip ettiğim eşikler anlamında altcoin'lerde bir sonraki evrenin başlayabilmesi adına bu elli dört bölgesi çok kritik olacak. Buranın altındaki kapanışlarla altcoin'lerde bir sonraki iki katlık, üç katlık yükselişleri göreceğimiz bir evre başlayacağını konuşacağız. Bakın benzer durumda Tether dominansında da dört nokta otuz bir seviyesinden aşağı doğru yeniden süzülme gerçekleştiğini görüyoruz. Benim beklediğim hareket burada devam ediyor ki bunda da şu üç nokta seksen iki seviyesi önümüzdeki süreçte kırılmaya aday. Elbette aynı zamanda güçlü de bir seviye. Çünkü bu alanı geçmiş süreçler içerisinde iki bin yirmi iki döneminden beri kıramamıştı Tether dominansı. En son Nisan iki bin yirmi iki ve Mart iki bin yirmi dörtte bu üç seksen iki seviyesi test edildi. Bu yüzden gerçekten çok kritik bir alan olduğunu tekrar hatırlatmak lazım. Benim Bitcoin grafiğine baktığımda gördüğüm şey, bunu tekrar eklemek isterim. doksan bir beş yüz seviyesini koruduğu müddetçe hem Bitcoin hem de altcoin'ler ufak ufak yukarıya doğru hareketlerine devam eder. Trendini gayet iyi koruyor Bitcoin. Aynı S and P grafiğinde anlattığım gibi şu beş bin sekiz yüzleri korumaya devam eden S and P globalde tüm piyasalara bir güç verdiğini düşünüyorum. Bitcoin'de S and P'ye denk gelen seviye doksan bir beş yüzdü ki bunları test edilmeden önce konuştuk. Bu seviyeler test edilmeden önce konuştuk. Hem A B D borsa tarafı hem Bitcoin tarafı bu destek alanlarını test edip korudu. Yükselen ivme için yeni bir ışık da yaktı. Bu yüzden haftalık açılışta bu trendlerin yükseliş yönünde devam etmesini izlemeliyiz. Kısa vadeli hareketleri değerlendirenler, burada pozisyon değerlendirmeleri yapanlar için de karlı fırsat alanları oldu ki bu karlı hareketin bu hafta özelinde devam edeceği yönünde beklentilerim var. Tabii gelen haberlere, gelen akışlara göre anlık güncellemeleri de muhakkak yaparız. Ama haftalık açılışta ben kripto para piyasasını gayet iyi görüyorum. Önemli eşiklerin üzerinde pozitif alanlarda tutunuyor. Haber akışları anlamında globalde de akışı bozabilecek şu an için önümüzde bir veri yok. Önümüzdeki verilerde de burayı etkileyecek bir şeyler varsa muhakkak ki bunu konuşuruz. Erken haber almak için, erken haberdar olmak için sıkı takipte kalın ve YouTube katıl sohbetlerimize katılın derim dostlar. Bunların dışında keyifli, güzel, kazançlı bir hafta sizinle olsun. Benim beklentilerim en azından bu hafta güzel geçeceği yönünde olduğunu tekrar söylemek isterim. Fiyatlar ne olursa olsun sizin keyfiniz yerinde olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.